Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Rocket League oynuyoruz arkadaşlar. Biraz videoları geciktirmiş olabilirim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra aksatmamaya çalışacağım arkadaşlar. Rocket League'i seviyor musunuz arkadaşlar? Daha çok videolarda gelsin mi? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç uzatmadan hemen oyunumuza geçelim şöyle. Arkadaşlar şöyle maçımıza başlıyoruz. Rekabetçideyiz. bir ve bir. Yeşil arabamız şöyle Chevrolet. Arabamız şu şekil. Hemen başlayalım bakalım kazanabilecek miyiz? Çat şöyle başladık. Aha, o sıkıntı top olabilir. Evet, yedik. <laughs> İlk golümüzü yedik. Yapacak bir şey yok. bir sıfır çevireceğiz. Çevireceğiz, çevireceğiz. İlk golün günahı olmaz. İlk videomuz arkadaşlar, severseniz devamını bomba bomba şekilde çekeriz. Şöyle zıplamayı unuttum. Orta. Tamam, alamadım startı. Şöyle çat. Şöyle aldık. Şimdi şöyle ne yapalım? Şöyle şuraya bir götürelim topu. Şöyle bir ama vurdu. Arkadaşlar konuşabil konuşamayabilirim. Konsantre olmuş olabilirim ve golümüzü attık. İlk golümüz geldi. yirmi bir tol yirmi bir gol attı. bir bir şöyle. üç, iki, bir başla. Şöyle bakalım. Zaten maçlar beş dakika arkadaşlar. Çok kesmeyeceğim. Şöyle kaleye gidelim. Sıkıntı olmasın. Güzel uzaklaştırdık ama o gücü alma. Helalsin sen. Gücümü almadı. Tamam. Bu o kadar da iyi bir oyuncu değil. Yenebiliriz ama kimseyi küçümse, küçümsemeyeceğim. Şu gücü alabilir miyim? Şöyle. Allah, vuramadım. Kendi kaleme attım. Helal lan, boostladı beni. Şöyle kurtardım. Gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Boom. İkinci golümüzü attık. Comeback geldi. Haritamız da çok güzel. Yağmurlar yağıyor. Mükemmel bir haritamız. Ormanın içinde oynuyoruz. Bir başla. Hadi. Çat. Star'da alamadım yine ya. Normalde Star'da alıyorum. Bugün bir alamayasım tuttu. Yapma, yapma, yapma. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geldik. Güzel. Tamam şimdi. Ay, ıskaladım. Iskaladım. Gücüm yok. Nitrom yok. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok güzel. İşte bu. Şöyle şu nitroyu alıp bas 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 bas. Boom ve direkt. Boom direkt. Lan iki kere direğe çarptı ya. Hayır. Bu. Abi çok güzel çıkarmıştım. Mükemmel ötesi olacaktı ama yapacak bir şey yok. Çok güzel çıkarmıştım. Gol golleri de izletirim. iki bir iki iki valla nasıl olacak? Star'dı ortaya geldi. Of, o sıkıntı top. Şu gücü alalım hemen. Çok sıkıntı top. Çok sıkıntı. Vurdum şöyle. Yok, girmez o. Tamam. Güzel. Güzel yaptı. Boom. Yok, sekte o sekte.
Tamam, sakin sakin sakin. Şöyle gücümüzü alalım. Şöyle gol be, işte bu. Mükemmel bir gol. Kaleye bulaştı, gol dedi. Çok güzel. Hemen golü tekrar izleyelim. üç iki ama bırakmadım. Ben kendim sağ tık bastım da unut, unuttum onu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle ta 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 tu. Bu sefer bende. Bu sefer bende. Allah, yapamadım ya. Şöyle tamam. Neyse, busladı bizi, güzel oldu. Hadi yeneceğiz bunu. Yeneceğiz bu adamı. Rekabetçi arkadaşlar, bir de yani rankım da o kadar yüksek değil. Daha yeni başladım sayılır. Aslında yeni başlamadım da daha bayağıdır oynuyorum. Şöyle rankım çok yüksek değil. O yüzden çok güzel adamlar gelmeyebilir. Aa, benim seviyemdeki adamlar geliyor. Şöyle. Tamam, güzel. Gel şöyle tak. Hayır hayır, yapma yapma, kaleye gidiyor. Allah, tamam güzel. Uf, çok güzel çıkardım be. Arkadaşlar konsantre olabilirim. Çok konuşamayabilirim. Tamam şu yok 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 girmedi. Hop, aldım gücünü. Tamam, vurdun. Pas attı bize. Ah be, vuramadım. Dön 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 dön. Tamam, sakin, güzel. Şuradaki gücümüzü alalım. Allah. Lan vurdu bana. Hop, kurtardım, güzel. Kurtardım. Gidiyorum. Sürüyorum topu. Yok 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 yok. Hayır hayır, yapma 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 yapma. Yapma. Tamam, sıkıntı yok. Hayır, pas oldu adama. Pas oldu, çıkardım. Hadi gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Çok güzel çıkardı adam da var ya. Hayır, düzel düzel araba, tamam güzel. Hayır, yapma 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 yapma, sakin. Hayır, benim gücümü almış. Bu güzel uzaklaştırdım. Tamam güzel. Çok iyiyiz şu anda. Of be. Ne sıkıntı yok. Bir dakika kaldı. Şöyle uçalım. Vuramadım. Arkadaşlar şu uçmayı nereye uçacağım tam çözemedim. Patla sen. Güzel. Çok güzel. Şöyle vurdum. O seker bana. O seker bana. O seker bana. Mükemmel bir gol. Çok güzel bir gol. dört iki, kırk saniye kaldı. Mükemmel uçarak bir mükemmel golümüzü atıyoruz şöyle. Tak bastık satka. Hadi yeneceğiz bu adamı, yeneceğiz. İki maç atacağım arkadaşlar. Bu bu birinci maç. İkinci maçta Astar'da biz aldık. <laughs> Orada ne dedim ben kendim de bilmiyorum. Tak şöyle vurdum. Güzel. Hadi. Yok, nitrom yetmedi. Aa, tam güzel, nitro çıktı bana. Tam vurdum. O seker. Ama sekti bana, sekmedi.
Kaleye vurmuş. Hayır. Of, çok güzel. Destansı kurtarış. Destansı kurtarış çok iyi. dört, üç, iki, bir ve maç bitti. Kazanan mavi. Ve arkadaşlar çok güzel kazanıyoruz. dört iki güzel gollerimiz vardı. sekiz yüz kırk dört skorumuz varmış şöyle şuradan da göreceğiniz üzere. Arkadaşlar bugünlük bir maç atacağım arkadaşlar. Severseniz iki üç maça çıkartırım bu sayıyı. Çünkü bu videoyu yetiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Bunu izlediğiniz tarih cuma günü saat altı ya da üç falandır. O yüzden yetiştirmem gerektiği için bugün bir maç atacağım arkadaşlar. Çok kısa bir video olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Kusuruma bakmayın. Severseniz devam ederiz. Rekabetçiden devam ki. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorumlara Rocket League'in devamı gelsin ya da farklı oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videoya like attıysanız ve abone olduysanız görüşürüz.